Bismillahirrahmanirrahim. Ya İlahi ya Rabbi, niyet ediyorum. Herkes için. Herkes için Allah'ın izni ile niyetlendik. Söyleyen kişiler, söylemeyen kişiler herkese gelsin. Herkes için niyetlendim. Allah'ın izniyle yarın Kasım'ın on sekiz, şey yirmi sekizi arkadaşlar, sizin için niyetlendik Allah'ın izniyle Kasım yirmi sekiz ve iki bin yirmi beş arkadaşlar, sizin için niyetlendim. Kurşununuzu dökmeye. Falcı Anne YouTube'da görebilirsiniz. Ve herkes için bütün kötü enerjiler, bütün berdualar, kötü ahlar, kötü kişiler, kötü büyüler, kötü nazarlar, gözler, her şey için arındırıyoruz. Ve söyleyen kişiler de herkesin ismini yazmışız, koymuşuz buraya. YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da söyleyen kişileri bir hafta boyunca not ediyoruz. Ve sizin için niyetlendik. Allah'ın izniyle kurşunuz ateştedir, eriyor. Ve bolluk, bereket, sağlık, mutluluk, güzel gelecek, güzel bir hayat. Sevdiğin kişilere kavuşmak, küs olanlar barışmak, evladı olmayan Rabbim onlara evlat boy boy versin. Evladı olanlar Allah bağışlasın, hasta olanlar Allah şifa versin, birbirine kavuşmak isteyenler Allah kavuştursun. Ve bütün cinlerin, insanların her şeyi üstünüzde kaldırıyoruz. Düşmanlarınızın ağzını bağlıyoruz, çöpe atıyoruz. Bolluk, bereketten, sağlıkla bir hayatınız olması için ve buradan niyetleniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gâzıkı izâ vekaba min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve izâ hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahi nasi min şerri vasvasi khannasi ellezî yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel fethu ve reyten nâse yedhulûne fi dinillahi afvâca fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevvâben. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel fethu ve reyten nâse yedhulûne fi dinillahi afvâca fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevvâben. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fi dünya haseneten ahireti haseneten qina fil azabin nar qinal cenneti vel ebrar ya azizu ya gaffaru ya rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ataynâkel kevsere fasalli li rabbike enhar. İnne şâniyeke el ebteru. Bismillahirrahmanirrahim.
Li ilafi Kureyşi ilafihim rihlete şitai ve sayfi felyabudu Rabbe hazel beyte ellezi yet'amehu min cu'i amenehu min gavfi. Genel herkes için niyetleniyoruz. Unutmayın. Bunun karşılığı bir abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Herkes için çok güzel bir enerji, temizleme, mutluluk, büyüler varsa, karma varsa, beddua varsa, her şey için geçerli, göz varsa, nazar varsa hepinizin üstünden kaldırmayı niyetlendik. Allah'ın izniyle kurşununuzu dökeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Havar Xuda ve Peygamber çevgi hasadu bakila betinde herkes için geçerli olsun. Vallahi öyle bir patladı ki görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hepiniz için zaten niyetlenmiştik, biliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Male maldara avetin se fakir ucara fakir ucara afandın cefandın avetin gurba be khulama. Kere ferave cenab eravet ketikire kere bezel kandın iskunu ke khatevlef kirin. Tüm kötü ahlar, kötü berdualar, kötü kişiler, kötü cinler, insanlar ve hayvanların bütün enerji kötü üstünüzden kaldırıyoruz, çöpe atıyoruz. Bolluk, bereket, sağlık, mutluluk bir hayat sizin olması için döktük ve birbirine kavuşmak, evlat boy boy olmak, güzel bir gelecek, bir hayat olması için de niyetlendik arkadaşlar. Ve umarım şifasını bulursun. Kim söylemişse TikTok, Instagram, YouTube'da yazabilir ve oradan bakıyoruz. Onların ismini yazıyoruz. Hayrımız, katkımız olsun. Unutmayınız, takip edin, beğenin. Beni yalnız bırakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu gecenin saatinden döküyorsan demek ki faydasını çok göreceksiniz.